Alo Şevket oğlum, ne yaptın? Nasıl geçti sınav?
Güzel geçti baba. Yağ gibi kaydı gitti vallahi. Zaman nasıl geçti anlamadım.
Anladım. Anladım. Sonuç ne oldu oğlum peki?
Ya sonuç sınav iptal olacak yani. İptal olacak yani. Mecbur iptal olacak sınav.
İbiş misin evladım sen? Senin sınavın kötü geçti diye neden sınav iptal olsun evladım, kalacaksın sınıfta oğlum.
Hayır be. Herkesin sınavı kötü geçmiş. 30'dan aşağı bekliyor herkes. Hoca iptal edecek kesin yani o yüzden. Herkes 30'un altında alınca sınav iptal oluyormuş. Kural bu.
Kural mı bu?
He. Milli Eğitim Bakanı öyle demiş. Kızanlar demiş eğer 30'un altında alırsa demiş iptal edin demiş sınavı demiş.
Anladım evladım. Tamam yavrucuğum, anladım oğlum. Sevgili izleyenler, bir başka yanlış örnek. Efendim herkes 30'un altında aldı diye sınav iptal olur diye bir kural kaide yoktur. Sevgili öğrenciler, adam gibi dersinize çalışın. Hoca isterse sınavı iptal eder, isterse de hepinize sıfırı çakar, aman diyeyim. Zaten şöyle bir durum da var. Efendim çok kötü geçen bir sınav sonrasında sınıfın en çalışkan öğrencisine gidersiniz. Nasıl geçti abi senin sınav dersiniz. O da efendim yüzünde saklı bir gülümsemeyle abi çok kötü geçti ya, kesin patladık der. Fakat efendim o ibiş 90'ı çakar, siz aldığınız 30'la kala kalırsınız. Aman diyeyim, bunlara dikkat.